Değerli basın mensuplarımız, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Toplantımızı iki konu başlığında ilerletmeyi düşünüyoruz. Birisi kulübümüzün genel bilgileri, diğeri de sportif tarafta Cihan arkadaşımızın iç dış transfer, sportif direktör ve hoca ile ilgili gelişmelerle ilgili bilgi vermesiyle devam edecek. En sonunda soru cevap yapmayı planlıyoruz. Şimdi bu yıl içinde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu içinde güçlü takım, güçlü yönetim, güçlü Bandırmaspor mottosuyla iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonuna hazırlıklarına başladık. Bunda e, maddi manevi desteklerini esirgemeyen e, Başkanımız Onur Göçmez e, liderliğinde tüm yönetim kurulu olarak sahaya çıktık ve çalışmalarımıza hepimiz başladık. iki bin yirmi üç sezonunu, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunu e, bitirdik. Öncelikle karda, kışta, deplasmanda, Bandırma'da ve şehir dışında olan tüm taraftarlarımıza teşekkür ve borç biliyoruz. Bayan ve bayan ve çocuk e, taraftarlarımızın çoğalmasından da son derece memnunuz. E, önümüzdeki yılda tekrardan bayan ve çocuklarla ilgili çalışmalarımızı yapacağız. E, tüm sezon boyunca reklam veren, e, maddi destek veren e, firmalarımıza, iş adamlarımıza ve e, belediye başkanımız Tolga Tosun'a teşekkür ve borç veririz. Ayrı ayrı teşekkür ederiz. E, yönetim kurulumuzun görev bölümü ilk toplantıda yapıldı. Bu görev bölümünde e, şu şekilde sizlere arz edeyim.
Onur Göçmez, Yönetim Kurulu Başkan, Disiplin Kurulu Başkanı, e, Gürel Soylu, Başkan Vekili, Mali İşler, Satın Alma ve Vakıf Yönetimi, İsmail Aydın arkadaşımız, Türkiye Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği temsilcisi, Cihan Yılmaz, Futbol Şube Sorumlusu, Disiplin Kurulu üyesi, Mehmet Özbay, İnşaat Yatırımları ve Belediye İlişkileri, Soner Koçoğlu, Sivil Toplum Kuruluşları, Yerel Yönetim ve Kamu Temsilcisi, Erol Rüzgar, Basın Temsilcisi, Basın Sözcüsü, Otopark Mağaza İşletmeleri ve Protokol Sorumlusu, Oğuz Kır, on yedi Eylül Stadyumu Reklam Panoları Sorumlusu, Mülkü İnci, Sanayi Tesisi Personel Sorumlusu, Disiplin Kurulu üyesi, Özkan Kılıç, Basketbol Şube Sorumlusu, Disiplin Kurulu üyesi, Uğur Maral, Taraftar İletişim Sorumlusu, Ceyhun Cihat Yıldırım arkadaşımız da Edincik Tesisleri Sorumlusu ve Altyapı Sorumlusu olarak ilk yönetim kurulu toplantısına bu şekilde bir görev dağılımı yapıldı. Bu dağılım listeleri birazdan sizlere de verilir. Şimdi kulübümüzle ilgili öncelikle bordo satış bordo satış noktamızın kullanım alanının büyütmesini planlıyoruz. Ee, yine otopark içinde metrekare olarak büyümesini sağlayacağız. Ee, ve ayrıca Bandırma'nın ikinci bir noktasına da ikinci bir şubesini e, açmayı planlıyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımızı başlattık. E, Bordo'nun içinde hediyelik ve tekstil anlamında da önümüzdeki sezonda daha kaliteli ürünler e, görmeye başlayacak taraftarlarımız. E, internet üzerinden satışlarımızdan gayet memnunuz. E, yine bu süreç devam edecek. E, otoparkla ilgili kayıp kaçakların e, önlenmesi adına e, modernizasyona e, başlıyoruz. E, bunlarla ilgili en kısa zamanda devreye alacağız. E, Sportif A Ş yeni spor yasası yönetmeliği uyarınca da kulübümüz Gençlik Spor Bakanlığı nezdinde tesisini yaptıran ilk futbol kulüplerinden bir tanesidir. Tesisimiz yapılmıştır. E, önümüzdeki yıl yine marka olarak Umbro firmasıyla e, markasıyla devam edeceğiz. Bununla ilgili bir nokta üç milyon T L e, şu anda sezon anlaşması yapılmış bulunmaktadır. Önümüzdeki yıldaki e, futbolcularımızın gireceği, giyeceği forma yine çubuklu, bordo. İki tane değişik formamızda e, çok renkli ve artı siyah renkli özel tasarımları da son rötuşları bitmek üzere. Ayrıca formalarımızla ilgili lansmanımızı en yakın zamanda yapacağız. Sahamızın içindeki L E D reklamlarımız gündüz maçlarımız dolayısıyla çok verimli olmuyordu. Reklam verenler tarafından da eleştiriliyorduk. Şimdi bununla ilgili L E D reklamlarını sonlandırıyoruz. Sabit reklam panoları koymak yoluyla stadımızın etrafındaki reklam görsellerini satmaya başladık. Bunların birim fiyatını altmış bin T L olarak belirledik yönetim kurulu toplantımızda. Tüm Bandırmalı iş adamlarımıza bu konuda destek vermeyi bekliyoruz.
Bir de sanayi tesislerimizde şu anda e, yeni kulüp binamız, idari binamız ve futbolcularımızın aileleriyle e, oturup konuşabilecekleri, e, zaman geçirebilecekleri In Bordo markasıyla e, bir lokal inşaatımız devam ediyor. Bu Temmuz ayının ilk haftasında bitirmeyi planladık. Yani çok kısa bir sürede e, başkanımızın da destekleriyle bu In Bordo markasının e, lokal binasını bitirmeyi planlıyoruz. E, şimdi sportif taraftaki bilgilerle ilgili e, futbol şube sorumlumuz Cihan Yılmaz arkadaşımıza sözü veriyorum. En sonunda soru cevap yaparız. Sormak istediğiniz bir şey varsa. Cihan Bey.
Alayım. Gerçi duyulur sesimiz herhalde.
Mikrofonu biraz yakın tutar mısın?
Peki.
Mesafe kalmasın. Biraz şey.
Çok alışık değilim abi. Geliyor değil mi ses? Şimdi ilk önce hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, aslında şöyle yapalım. Yani bir geçen seneyi çok ufak bir değerlendirme yapayım. Yani e, aslında e, çok isteğimizin birkaç e, konu haricinde çok isteğimizin dışında geneli aslında isteğimiz üzerine gelişen bir ligdi. Bir sezondu bizim için. E, ama bunu e, ufak tefek iç etkenler e, ve ilave olarak da bir dış etkenleri de sayarsak hakem kararları gibi e, aslında mesela hiçbir sene başı başladığımız hoca işini en azından sene sonuna kadar götürmemiz gerekiyordu. Genelde de bu yapıda olan hem başkan ve yönetim e, yapısındayız ama e, çok istemediğimiz durumlar oluştuğu için biraz e, seneyi dört hocayla falan kapattık. Bu tabii çok alışık olduğumuz bir şey değildi. E, bunun yanına hakem kararlarında e, özellikle ilave yaparsak aslında genel anlamda baktığınız zaman beş puanla bir playoff'a girememiş bir Bandırmaspor var. Biz hiçbir zaman e, şampiyonluk parolasıyla zaten hiçbir sene e, yola çıkmadık. Ama hep iyi bir futbol, iyi bir takım olmak için yola çıktık ve biz bunu genel anlamda geçen sene e, büyük bir oranla gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz. Şimdi tabii e, bu sene ne düşünüyoruz? İşte on beş gün önce yeni bir yönetim seçildi. E, bu sene planlamamızda aslında şu var. Yani e, direkt on üç on dört futbolcu takıma etki edebilecek, ilk on bire etki edebilecek on üç on dört tane futbolcuyla aslında planlamamız bunun üzerine yapıyoruz. O yüzden ilk önce bir iç transfer görüşmelerini yapıyoruz. Yani bunların içerisinde işte Remi ve Levent'le ikişer yıllık sözleşmeyi uzattık.
E, bunun haricinde kadroda düşünmediğimiz e, ve kendilerine ilettiğimiz, yol ayrımına geldiğimiz tabii ki futbolcular da var. Bunlar işte Atabey Çiçek, Caner Hüseyin Bağ, Mateus, Mustafa Saymak, Okan Alkan ve Fatih Karakuçuk. Ee, ne hedefimiz ne? İyi bir takım olmak, işte güçlü bir takım olmak. Çok öyle geçtiğimiz seneler gibi çok büyük, çok fazla transferler yapıp değil de genelde ihtiyacımız olan bölgelere. Çünkü şimdi şuna bakıyorsunuz, aslında başarılı olmuş takımların genelde kadrolarını geçen sene itibariyle yüzde altmışını, yüzde altmış beşini koruduğunu görüyorsunuz. Bu e, perspektifte yaptığımız bir transfer çalışmaları var. O yüzden takımın ilk önce biz yüzde altmışını, yüzde altmış beşini korumayı düşünüyoruz. Buna göre zaten futbolcularla da görüşüyoruz. Buna göre anlaşıyoruz. Ama e, tabii ki yani yabancı transferlerimiz olacak. E, bunlarla ilgili zaten bir yaklaşık bir dört beş kişilik bir scout ekibimiz var. Gerçekten sabah akşam çalışan, belki bir yıldır da futbolcu izleyen e, ciddi bir havuz var orada, futbolcu havuzumuz var. Bunlarla görüşmeler devam ediyor. Hatta şunu söyleyeyim, bir kere özellikle santrafor mevkiinde iki tane yabancı santrafor alacağız. Hatta e, bunların bir tanesi belki yarın çok büyük bir problem çıkmazsa e, size açıklayabiliriz. Belki öbür gün. E, böyle bir planlamamız var. E, böyle bir sene geçirmek gibi, güçlü takım olmak gibi bir hedefimiz var. Biz hiçbir zaman şampiyon olalım veya şunu yapalım diye girmiyoruz. Hiçbir zaman öyle bir yüksek bir hedefte koymuyoruz ama ciddi çalıştığımız müddetçe, güçlü takım olduğumuz müddetçe inşallah bunların sonucunu ama playoff'ta ama başka şeylerde alırız. Bunun haricinde zaten kiralık olarak e, süresi biten bu sene işte Terzic, Sedat Şahin Türk, Kamara, Tete ve Emre Kaplan var. Emre Kaplan'la bir görüşmemiz oldu önümüzdeki sene için. E, bir dönüş bekliyoruz. Mahmut'un e, bir e, satın alma veya kiralık bir maddesi vardı bizde bir rakam olarak. Onunla ilgili bir görüşme oldu. Onu çünkü kadromuzda tutmak istiyoruz Mahmut'u. Ee, bunun haricinde sormak istediğiniz bir şey varsa cevap vereyim ama buyur Cemal abi. Evet. Evet.
Başarılı da background olan bir sportif direktör.
Evet.
Ama şimdi baktığımız zaman sportif direktör e, Keçiören'de bir sistem takımı oldu. Biliyoruz ve sportif direktörlüğü orada yapıyor. Bildiğim kadarıyla kulüp menajeri olarak geçiyor. Şimdi biz Ee, Abuzer Bey'i aldık, Abuzer Şahin'i.
Hı hı.
Bizim kulübümüzün yapısı da bir başkanlık sistemine dayanıyor.
Hı hı.
Bu farkı nasıl koruyacağız? Bir de sportif direktör Abuzer Şahin'in görev tanımını rica ediyorum ben.
Ee, şimdi Abuzer Şahin'le e, üç yıllık bir anlaşma yaptık. Keçiören'de beş yıl boyunca sportif direktörlük görevi gördü. Tabii oranın ne kadar sistem takımı olsa da tabii burası mesela başkan, tabii ki Onur Göçmez e, bu şehre çok büyük emekler veren bir başkan. Ama inanın bana bir o kadar da e, herkesin fikrine veya işte beraber çalıştığı insanların fikrine çok ciddi anlamda değer veren bir başkan. Bunu ben tabii dördüncü senem olan bir yönetici olarak söyleyeyim. O yüzden çok büyük bir problem olacağını zannetmiyorum. Çok uçurum farklar yok aramızda. Ee, ama dediğim gibi yani onun haricinde Abuzer Şahin'in biz tecrübesine, bilgi birikimine, bir kere bu ligi çok iyi bilen bir kişi. Çok, bize çok katkı sağlayacağına biz inanıyoruz. Ee, hatta geldiğinden itibaren de çok ciddi görüşmeler yaptı. Bunların da inşallah sonuçlarını alırız. Sportif direktör olarak geçiyor. Yani bu aslında yönetimle e, teknik kadro ve futbolcular arasında bir köprü görevi görmesi açısından. Ama tabii transfer komitemizin içerisinde de tabii ki var. E, zaten işte bu scout ekibi dediğimiz o genç arkadaşların sürekli futbolcu takip eden, bunların haricinde işte başkan, e, ben ve Abuzer Şahin'in de çok ciddi anlamda bir E tabii ki yani çünkü bu ligi iyi biliyor. E, yani bize faydalı olacağına inanıyoruz her anlamda. Sadece yani köprü görevinin haricinde bu konularda da bize yardımcı olacağına biz inanıyoruz yani.
İşiniz ne durumda Cihan?
E, şimdi abi e, tabii yani Sami Hoca ile biz yollarımızı ayırdık. E, bir görüşme yaptık ama ortak fikirlerde çok buluşamadık. Ama bizim e, bir kere ilk önce hoca konusunu önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar bitirmemiz gerekiyor. Ve bunu da büyük ihtimalle bitiririz. Bundan sonra da artık tabii görüşmelere başlayacağız. Hatta bazılarıyla da görüşüyoruz. Önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar herhalde hoca işini ismi olarak size açıklarız.
Bir daha söyler misiniz? Atabey Çiçek, Caner Hüseyin Bağ, Fatih Kurucu.
Caner Hüseyin Bağ, Mateus, Mustafa Saymak, Okan Alkan ve Fatih Kurucuk.
Ee, çabuk söylediniz.
Bir daha söyleyeyim.
<laughs> Evet.
Atabey Çiçek, Caner Hüseyin Bağ, Mateus, Mustafa Saymak, Okan Alkan ve Fatih Kurucuk.
Tamam. Evet. Tamam. Teşekkür ederim.
Ee, başka sorusu olan arkadaşımız var mı? Bandırmaspor ve transferlerle ilgili sportif tarafta.
O zaman ilk toplantımızı böyle e, kapatalım. İlerleyen günlerde transfer ve Bandırmaspor'daki gelişmelerle ilgili tekrardan bir araya gelmek ümidi ediyorum. Hepinize hoşça kalın.
Sağ olun. Bu şeyi
Yani fazla olanlardan fotoğraf alabilirsiniz. İçeriden Ali'den de alabiliriz. Teşekkür ederiz tekrar hepinize. Ayağınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Buyurun buyurun.